Efendim ilk dinleyicimiz. Annem dedi 20 gün önce vefat etti. Allah bana rahmet eylesin. Cenab-ı Hak taksiratını affetsin. Mekanını cennet eylesin. Geridekilere de sabrı cemil versin inşallah. Hala. Tamam. Annem dedi benim evimde vefat etti. Böyle yoğun bakımdan şundan bundan falan çok korkuyorum dedi. E, bu sebeple ben, e, doktora gitmedi. Ben de götüremedim. Zorlasam mıydım falan. Yok zorlamana gerek yok. Doktora gitmek ilaç Doktor bulmak, aranan kanı bulmak. Bunlar hep Allah-u Teala'nın takdirine uygun olarak hareket edilir. Kimsenin elinde bir şey söz konusu değil. Yok. Çünkü İmam-ı Gazali Rahmetullahi Teala Aleyh Kimya-i kitabında açıkça buyuruyor diyor ki, e, eceli gelmemiş olan hastaya aranan kan bulunur, aranan doktor bulunur, aranan ilaç bulunur. Ama eceli gelmişse, e, çok yakınında bile olsa, e, hani aile doktoru diyelim, acil işi olmuştur, gitmiştir, bulunamaz. Araba arıza yapmıştır, işe yaramaz. Aranan kan bulunamaz. Yani iş tersine döner. Yollar kapanır ya. Yollar kapanır. Dolayısıyla bugüne kadar ki e, ömrüm boyunca bu kitaplarda yazılanlara baktım. Aynen öyle buyuruyor Aynen öyle buyuruluyor. Hani bu Hasan bazı dinleyicilerimiz diyor ki efendim nereden biliyorsun falan. Zaten İslam alimleri ölçüleri bildirmişler. O ölçüleri okuyup ona inanırsan e, senin bakış açın birden değiştiriyorlar. Önündeki perdeleri kaldırıyorlar. Başkalarını göremediğini sen görmeye başlıyorsun. Bu olağanüstü bir hal değil. Tamamen büyüklerin, İslam alimlerin, ehl-i sünnet alimlerin firaseti, e, uzak görüşlüğü ne dersen işte. Onların bereketi bunlar de, e, bunlar oluyor mu oluyor? Ya ben babaannem de şahit olurdum. Allah da rahmet eylesin. Ee, ya kadıncağız. Mesela hasta. Yolcu mu derdi? Allah Yani nereden biliyorsun? Okuyup yazman yok. Alnında mı yazıyor? Kendimi söyledi. Yok oğlum dedi öyle işte. Yani detayını bilmiyor. Ama senelerce bakalım tecrübeli görmüş onu veya öyle hissediyor. işte. veya hissediyor uzak görüşlü hissediyor. Yani evet uzak, uzak görüştü. görüştü olmak için evet. okumak şart değil. Şart değil. Çünkü o e, din büyüklerine dine çok samimi böyle ıvatsız karasız inanıyorlardı. İmanlarında herhangi bir tereddütleri yoktu. Hakkıda bir müddet sonra vefat ediyor bu. Sonra ben de bakıyordum falan o sekrat-ı halinde ha, hastanın hali şekli değişiyor. Hastanın hali şekli değişiyor. Mesela adam sağlamdır gidiyorsun görüşüyorsun falan. E, yani Nenemin o şeylerinden sonra kitapları okuyor okuyor falan. Hakikaten Mustafa Bey'e bakıyorsun. Kimseye bir şey söyleyemiyorsun. Hatta bir seferinde böyle tanıdık birisi vardı, hanım da tanıyordu falan. Böyle konuşuyordu falan. Dedim, yani dedim benim yüzü yani yüzü şekli dedim değişmiş bunun. Yolcu galiba. Ayakta hareket ediyor, şey yapıyor falan. Ve bir müddet sonra vefat etti o. Hadi nereden biliyorsun? Bak nenem anlatırdı. Kitaplar da yazıyor. İkisini birleştirince o bakış açıp bakıyor falan. Hakikaten yolcu. Zaten kitaplarda buyuruyor ki hemen hemen herkes Müslüman olsun, kafir olsun, kim olursa olsun öleceğini hisseder. Ama bir sene öncesinden hisseder, altı ay öncesinden hisseder, üç ay öncesinden hisseder, bir ay öncesinden, bir gün öncesinden muhakkak anlar yani. Ben ölüyorum. Hatta yakında ya şu Katarkaya yangını vardı ya. Böyle şeyler ben hemen dikkatimi çekiyor. Ee, orada bir kadıncağız e, şeyde e, canlı yayında görüntülü aramış. E, e, hemen o anda aramış falan. E, kadıncağızın aynı şekilde rengi gidiyor. Hatta galiba diyor biz ölüyoruz. Ya yani hissetmiş onu. Hatta arkasından diyor ki yaşamayı seviyorum ama diyor galiba biz ölüyoruz. Ve oradan kurtulamadılar. Ve hisseder. Bunun kaçışı çaresi yok. Çünkü allah Teala ezelde takdir etmiş. Ama efem siz e, hani anlatıyorsunuz ya kazay mübrem kazay muallak. Bu da şarta bağlı. Allah-u Teala'dan başka kimse bilemez. E, mesela şu önümüzdeki Berat Kandili geliyor. İşte, akşam. Perşembe akşamı. Perşembe akşamı. çarşambayı Perşembe'ye bağlayan gece. Perşembe'yi Cuma'ya. Özür dilerim. Perşembe'yi Cuma'ya bağlı. E, 13 Şubat, 14 Şubat'a bağlayan gece. Ve e, berat gecesinde bir sene olacak olanlar levh-i mahfuza yazılı. Melekler görür. Allah-u Teala sevgili kullarından bazıları da açılır orası görür orayı. Ama bir şey söyleniyor kitaplarda. E, orada yazılı olan aynen o yazıldığı gibi çıkmayabilir. Olmayabilir. Niye? Çünkü gerisini biz bilmiyoruz. Çünkü kazay muallaktır o. Şarta bağlıdır. Bu şartı o mümin farkında değil. Yapmıştır, değiştirilmiştir. Hatta e, eceline on gün kalmıştır ama yapmıştı Bir on sene daha ömür verilmiştir. Çünkü buna benzer şeyler kitaplarda hep anlatılmış ve bildirilmiştir. Biz orayı bilmiyoruz artık. Şartlı bilmiyoruz. mı değil mi? Peki efendim peygamberler bilir mi? Alı. Hayır. Melekler de bilmez. allah Teala bildirmedikçe kimse bilemez. Allah-u Teala bildirmediği için kimse de bilemez. Dolayısıyla e, Eceli gelmiş bunun. Yani götürmediler de iyi olmuş. Çünkü saadet kitabında bulunuyor ki ağır hastaları hastaneye götürmek, böyle sıkıntı vermek uygun olmaz buyuruyor. Yani durumu ağır artık. Yani götürecek, iğne vuracaklar. Yok kan alacak falan. Ondan sonra şöyle yatıyor. 10 bakıma kaldıralım falan. Onu da Uryan mı yatırıyorlar, ne yapıyorlar? Kadıncağız da korkuyormuş. Ben annemden de rahmetten biliyorum falan. Apar topar tabii hastaneye götürmüşler. O zaman gördüm yani kadıncağız çok perişandı böyle etrafına bakıyor. Çünkü haralan gürelem işler yapıyorlar falan. Geliyor hiç acıma falan söz konusu değil. Edep medep hak getiri. öyle bir durumda söz konusu. Burası hastane falan. Tabi yüzlercesi binlercesi geliyor hani e, o kelimeyi biliyor musun? Kaksımış derler tamam mı? İyice göre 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 hani ha, kanı, kanıksamış. Ha, kanıksamış. Alıp götürüyorsun. Alıp götürüyorsun falan. Hani sıradan bir hadise gibi. Ya başka türlü de zaten onların orada hizmet etmesi, hemşirenin, sağlık memurun, doktorun hizmet etmesi çok zor bir hadise. Hani gelene ağlasalar, gidene alt <laughs> yok o zaman şey olmaz o. Ama yoğun bakımlarda özellikle biraz daha dikkatli olabilirler. Evet. E, o, olabiliyorlar. Dolayısıyla e, onun için e, hiç şey yapmasın, yapayamazsın. Bir tek şey var e, Duruma müsait değil dedi Sadaka vermesi Sadaka vermesi sevabını gönderebilir Veyahut da birilerine bir yiyecek ikram eder Sevabını verebilir Hiçbir şey yapamazsa Otursun Yani kimse kardeşlerinden falan da yardım gelmezse e, Kelime-i Tevhid Her gün e, işte bin defa iki bin defa çeksin Bunları biriktirsin Yetmiş bine ulaşınca buna hatmi tehlil denir bunu önce Peygamber bütün peygamberler, bütün eshab-ı kiram, tabi'in, tebe tabi'in, bütün evliya-i kiram, ehl sünnet alimleri dedikten sonra hususen annemin ruhuna hediye ettim. Çünkü hatmi tehlilin yani fazileti kitaplarda anlatılmış. Efendim evet, ben Kur'an-ı Kerim'de okuyor, okumasını biliyorum. O zaman başla Kur'an-ı Kerim'e. Ramazan-ı Şerif'in sonuna kadar hatmedersen onu da gönderirsin. Yani bundan sonra artık o ahirete intikal edenlerin beklediği tek şey yakınlarından. Çolukta, çoluğundan çocuğundan beklediği tek şey dua. Çünkü onlara bir fayda vermez. İşte sana bir villa alsak ne yapacak? Villa villayı falan yok. Bitti onun işi. Yani ahirette verildiyse tamam. Zaten ölürken görmüştü. Çok sevinerek gitmiştir. Ama e, şu anda bizim yapacağımız hatta bir, bir yerde bir ifade geçiyor. E, Şeyh'in Efendi Rahmetullahi Aleyh kitaplarında geçiyor. Sadi'de, Bediye'de de var. E, i̇şte dua edip Kur'an-ı Kerim okudun, Salavat-ı Şerif'i okudun, Kelime-i Tevhid, Kelime-i Temcid, Kelime-i Tenzih, Tesbih, Tekbir, Tahmid bunları okudun. Bunlarda da hasıl olan sevabı hiçbir zaman unutma onu. Önce peygamberimiz, bütün Peygamberler, evet, sahab-ı kiram, tabi, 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 bu sıra devam. Bütün evliya kiram, ondan sonra hususen annemin ruhuna hediye ettim. Merak etme bölünmez. Bir kilo sevapsa hepsine birer kilo birer kilo gidiyor. Ne kadar çok kimseye hediye edersen o kadar sana geri dönüyor. Dolayısıyla e, yani annemin ruhuna deyince işte senin evladından falanın sana hediyesi diye nurdan tabaklarla kendilerine takdim edilir buyuruyor mordan tabaklarla. Çok sevinir o zaman buyuruyor. Hatta bir tanesi dinimizde ama bir sual sormuş da dedi. Yani ölen kimse geride bıraktığı kimselerin yaptıkları görülür Pazartesi, Perşembe günleri Kıyamet Ahiret kitabında da yazıyor. Saatte de var. Bazılar sadece Perşembe diyor. Bazılar bir şeyler ama Pazartesi, Perşembe günleri vefat eden kimseye geride kalan evlatların hali gösterilir. Eğer evlat din, iman bir şey getirmiyorsa günaha devam ediyorsa çok üzülür. Ama allah Teala iman etmiş ve tövbe etmiş Allah Teala'nın emirlerini yapıyorsa burada çok sevinir. Hani bazılar ben annemi çok seviyorum falan. Şey girmeden önce şiirlerin ve kirbeler anlatılıyor diyor. Seven sevdiğine itaat eder. Seven sevdiğine itaat eder. Eğer anneni aynı şekilde sevindirmek istiyorsan Allah Teala'nın emirlerini yapıp yasaklarından sakınman lazım. Çünkü o ona gösteriliyor. Fasık mıdır, facir midir, salih midir, mümin midir, kafir midir? Onlar gösteriliyor. Çok üzülüyor o zaman günah işleyenleri görünce. Anneni üzmemek istiyorsan geride kalanların buna di dikkat etmesi ister baban ister annen kim olursa olsun e, ve dua etmemiz gerekiyor. E, dedi e, annem dedi namazını kılıyordu kaza namazlarını bile bıraktı dedi maniki pek anlamadı onlara karışmamalı, yaş ilerleyen. Kaza namazı kılmış bitirmiş. Bitirmiş de maşallah e, dedi ben vefat edersem kendi kardeşinden için yani bunların dayılar oluyor onu cenazeme sokmayın demiş. Yani bu vasiyeti dedi. Bu vasiyetler yani şeriata, İslamiyet'e uygun olmayan vasiyetler yerine getirilmez. Ya yani onun için efendim orada üzüldüm yok. Şey yapmaz o. E çünkü öbür tarafa geçince pişman da olur. Barışsaydım keşke. Efendim yüzde yüz kendisi haklıydı olsun. Olsun. Yüzde yüz haklı olsun. Yüzde yüz haklı olduğu halde hani Emre biraz sık sık anlatır sen haklısın de. Bazılar bunu kerhen diyor. Bak ha Enver abi sen aklısın dediği için aklısın diyorum. Yok öyle de ölüm faydası olmaz arkadaşım. Tamam mı? E, i̇yi ki kafasını aynı şekilde parçalamadığın kaldı. Öyle denmez o. Sen aklısın dedik ya kardeş, <laughs> Tamam. Öyle değil mi? <laughs> Samimi olarak söylersen ne olur? Sen kazanırsın. Sen kazanırsın. Hani e, daha önce de böyle şey yaptıydık tabi dinleyicimiz yayından sonra aradı. Sen dedi öyle dedi. Orada oturmuşun dedi anlatıyorsun dedi. Sen dedi abim bana ne neler yaptığını biliyor musun? Ben bilmiyorum neler yaptığını. Ama ben de dünyada yaşıyorum, ahirette yaşamıyorum. <laughs> Dünya hayatı içerisinde sıkıntılı, meşakkatli bir yer. Dolayısıyla benim de anam, babam, kardeşlerim, akrabalarım, halam, dayım, teyzem, onların çocuklar var. Ya onlardan sıkıntı gelmez mi? Gelmez olur mu? Komşularım var? E, ee, ondan sonra arkadaşlar arkadaşlarım var? Mesai arkadaşlarım var? Sıkıntı gelmez mi? Mustafa da göz içine bakıyor şimdi. Bir sıkıntı veriyor muyuz? Yok canım estağfurullah. Hadi lafın geliş olsun. <laughs> Sizi anlıyorum hocam. değil, değil mi? Evet. Ben de bir sıkıntı veriyorum. Estağfurullah. <laughs> Dolayısıyla e, için... Çünkü Mustafa Bey, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yalan mı söyleyecek buyuruyorlar ki mümin kertenkele deliğine girse Allah-u Teala ona sıkıntı verecek bir mahluk yaratır orada. Evet. Burası böyle bir yer, meşakkatli bir yer. Onun için Musa Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam arz etmişse demiş o meyveden yemeseydim burası meşakkatli bir yer demiş biz de cennette kalmadık. <laughs> burası meşakkatli bir yer. Yani o mübarek de hatta bir seferinde arz etmiş allah Teala. Ya Rabbi diyor ben diyor, kendimden bir şey söylemiyorum. Senin bildirdiklerini ben bunlara anlatıyorum bana sövüyorlar diyor yani kaba tabirle. Yani bana inanmıyorlar, beni kötülüyorlar. E, benimle dalga geçiyorlar. Bana düşman oluyorlar diyor. Onun için Allah Teala diyor ki ya Musa ben onlar rızkını veriyorum, yağmur gönderiyorum, topraktan çeşitli batıklar bitiriyorum. Ama para düşman oluyorlar diyor. Tamam bana düşman. Yaratan böyle yaratmış diyecek hiçbir şeyiniz yok. Peki efendim. ikinci bölümde devam edeceğiz. bölümdeki dinleyicimiz hani kardeşini sokmayın demişler. Bunlar da işte daima dedi bir şey diyemedik falan. Yok da mahsur olmaz. Cenazede bir şey olmaz. İyi yapmışlar. İyi yapmışlar. Son dinleyicimiz beyim dedi vefat etti. Üç çocuğum var dedi. Tabii zekat veriliyor. Ben onları zannedesem dinleyicimiz çocuklarına taksim ediyor. Fakat dedi çocuklardan birisi 16 yaşında yani bu leğermiş. E, dolayısıyla e, yani çocuklara getiriliyorsa bölecek. Bunun hissesine düşen. 16 yaşındaki çocuğun hissesine düşen şeyse söyleyiver 96 gramı geçiyorsa zekatını verecek. Çünkü o konu çok hassas bir konu. Ee, niye mesela kitaplarda çocuklarınıza dinini öğretin, düğünlerin dinini öğretin. E, ee, Peygamber Efendimiz 7 yaşına gelince namaza alıştırın, 10 yaşında zorlayın. Namaza e, e, önce tamam teyemmüle şey yaparsın, sonra suyla abdest aldırın. Niye? ısrar etmişler. Guslü de aynı şekilde ısrarla. Çünkü bu diyor ki çocuk anasına babasına bağlı olarak ana baba Müslümansa Müslüman gözüküyor. Ama bu lüa erer ermez bu çocuğun kendisi ee, ben Allah Teala'nın göndermiş olduğu son peygamber Muhammed Aleyhisselam'a ve onun vasıtasıyla gelen dine inandım. Eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demesi lazım. Çocuğun altyapısı yok, bilgisi yok. Bunu nasıl diyecek? Anne baba da Der bakalım yapar bakalım falan. Bu ne erdi? Nasıl gusül abdest alacak? İhtiram oldu. Kız çocuğu daha hiç gördü mesela. Gusülü tarif etmedim bilmiyorsun sen. E, namaza başla. E, namaz surelerini öğretmedik önceden. Namaz hareketlerinde bir şey yapmıyorsun. E, çocuk peki hiçbir şey olmuyorsa ana baba Müslüman olduğu halde o çocuk mürtet olur. Kafir olur yani bu erdiği zaman o yaşta ve ecel de gelirse Türkiye malısı gider. E ne oldu? Çocuğum ben çok seviyordum. Aha sevdiğin çocuk cehenneme gitti be arkadaşım ya. Nasıl sevgi bu? Ateşe attın çocuğunu. Ateşe attın. Bunun için de bunun için de e, mesela anne babalardan çoğu şey yapar söyleyiver. E, i̇leride çocuk şey yaptığı zaman bankadan bir hesap açar çocuğa. Hani evde bir tarafa koysa sıkıştığında harcayıverir. insan tabiatı bu. Ama bankaya attığı zaman gidip her zaman çekemez onu. Alamaz onu. Birikim yani. Ha, birikir. Ee, e şimdi e, yani bizim başımıza geldi benim büyük torun. Onun hesabını o şekilde şey yapıyordu. Çocuk bu erdi. Yani hesap bakıyorlar. Diyorlar ki dine zengin oldu. Dine zengin oldu. O yani zekat varsa oldu işte. Bülüğe erer ermez. Oruç farz, namaz farz, zekat farz oldu. Haramla da haram oldu. Dolayısıyla ya daha küçük, ya küçük değil. Ee, şeyde bir deden bir zat, e, işte senin efendim Ahmedullah hari hazırladığı kitaptadan bir yerde geçiyordu zannedersem. Ee, orada dikkatim çekmişti. İşte evliyadan bir zat e, bakmış bir çocuğun birisi işte e, kaçça mine gitmiş o haşta, herkesten daha çok ibadet ettiği şey yapıyor falan. E, demiş ki evladım demiş yani sabi. Yani bunu ermemiş daha bu lo ermediyse mesul de değilsin. Dönüyor diyor ki ben babamın ateş yaktığını gördüm. Ateş yaktığını gördüm. Dinliyor o zat. Nesini gördün diyor. Diyor ki o büyük odunları diyor küçük çalı çırpınlarla tutuşturuyordu. Hmm. <gülüyor> ya <gülüyor> küçük çalı çırpınlarla tutuşturuyordu. Yani ben güle ermedim tamam ama ben diyor gördüm diyor ateş yakarken büyük odun ateş almıyor diyor çalıştırfıyla aynı şekilde ufak tefekler konuyor. Öylece aynı şekilde şey çalıştırfı olmaya niyetim yok diyor yani. Çalıştırfı olmaya niyetim Hı. yok diyor. E allah Teala hepimizin anlayışını artırsın inşallah teala. Demek ki bu kim mutlaka ayırması gerekiyor. E, Sen... Kendisi e, zaten işte annemden de 98 gram altın gelmişti kardeşime borç olarak verdim bunu zekatın vereceğim verecek kendisi alamaz artık bu çocuk da alamaz diğer iki çocuk adına zekat fıtra alır onlar da nisaba ulaştığı zaman diyecek, diyecek ki yok şey yapmayacak ama efendim dul kadın iyi de benim aklım ermiyor biliyor musun Mustafa Bey? kadının dulu olur da erkeğin ki olmaz mı niye dul erkekleri vermiyorlar <laughs> o kendi kazanıyordur diye kendi kazanıyor dedi. <laughs> e şimdi tam tersi olur mesela. Adam fakirdir, hanımı zengindir. Hanımı öldü buna da mirastan fazla bir şey gelmiş. Çoluk çocuk falan adam fakir. Dolu erkek. Yani burada zekat fıtra verilmez mi? Evet bizde erkek olsun ister kadın olsun. Dine fakirse yani dul olana verilir diye bir şey yok. Ya, duldur ama çok zengin. Çok zengindir. Dolayısıyla ona dikkat etmeli. Bunu da kendisi dikkat etmesi gerekir. Zenginlik ölçüsü de para olarak 300 bini geçti. Geçti. 303.000 bin falan. <laughs> bir zamanlar 3 bin lira falan değil zengin de yani. <laughs> bir Geçen de bir banttan yayınımızda 17 bin lira 16.000 16 bin lira mı ne demiştim. <laughs> dinleyicilerimiz arıyorlardı. Şeyde e, bu dinimizlam.com islam.com sonra e, osmanlı.com oraya e, daha önce bir hatırlıyorum. Epey bir daha evvel abi hayattayken işte Hakkı Kitabı'nın kitaplarını tek tek şey alınmıştı, kameraya alınmıştı. kısa e, kısa tanıtım. E, Onlar bir şimdi oraya koyduk. Dedim bir bakayım bakayım ne diyormuşum falan. E, bu kitapların fiyatları çok ucuz diyor. Beş <laughs> <laughs> Ali Tokyoz duymasın amca oğlum. <gülüyor> <gülüyor> Bize bir şey yapar artık bunun üzerine. Değil mi? Yani reklamını da yapıyoruz. Reklamını yani. da yapıyoruz. Evet. Şey, e, İngilizce asusu da 125 kuruş demiş. Tamam so. e o zaman öyleydi. O zaman öyleydi. Fiyatlar değişti. E şu anda saatte bir değil mi? 200 lira evet. evet. Ya yani bu tür fiyatları hani dinleyicilerimize bir kere daha hatırlatalım. Biz onları aslında kontrol ediyoruz ama birçok şeyi aynı anda kontrol ederken bazen kaçabiliyor. böyle banttan yayınlarımızda falan bu, bu şekilde anlayış bekliyoruz. Yani. Evet. Bu, hemen bizi aramanız gerekmiyor yani. Yani o e, çünkü ölçü belli. 96 ölçü gram belli, 96 evet. gram altın. 96 gram altın daha o zaman 10 sene 20 sene önce 3 bin liraymış. Evet. E, sonra 16 bin lira, 26 bin lira, 50 bin lira olmuş. E, şimdi, e, dayandı. Üzerine dayandı. Efendim Dolayısıyla dinleyicimiz kendisi borç verdiğinde zekatını verecek. Eline geçince de verebilir ama e, iki sene, üç sene sonra olsa o üç senenin tamamında zekatını verecek. Onun için peşin peşin vermek daha iyi. Bir de e, yani şimdi üç tane çocuğu var ve çocuklarım var falan dedim Umre'ye gidebilir miyim? Şimdi Umre'ye nafile bir ibadet. Oraya gidecek bir sürü haramlar işleyecek. Zaten aynı şekilde kendisinin başında şey e, oğlum var falan. Oğlum var da orada bilen birisi olmadığı müddetçe. E, çünkü su iyice karıştırdı orayı. gelenlerden aynı şekilde şey yapıyoruz. Neyi karıştırdı? O sağ yapılan yerin e, paralelle bir şey daha yapmış. Köprü gibi çünkü hangisi asla hangisi değil onların katlarını yaptıydı. Ondan sonra e, şeylerin de tavafı da aynı şekilde aşağıda mı yukarı katlara çıkıyor. Edebe aykırıdır. E sen sevap kazanmaya gidiyorsun. Edebe olmaz mı? Mecbur değilsin ki. Kendine şey yapıyorsun. Şimdi e, yani kitaplarda el üstüne talimlerin yazdığı açık net görülüyor. Farzları bırakıyor. Nefis ve şeytan bunları nafilelerle meşgul ettiriyor. Orada i̇şte ortada haram işlettiriyor, günah işlettiriyor, kibre sokuyor, riyaya sokuyor. Bir sürü günahla olup geliyor. Nefis ve şeytan, aferin kandırdık seni diye bitiyor yani. Hiç. Ama çünkü övünüyor. Beş vakit namazı kılan bir kimse, bugüne kadar sana hiç rastladı mı? Ben beş vakit namazı kılıyorum falan. Nasıl? Müslüman olduğunu belli etmek için ben beş vakit namazımı kılıyorum elhamdülillah. i̇htiyaç, o kadar ya yani. İhtiyaç olursa o da ya. Yani. i̇htiyaç olursa söyle. Şey. Ama onun dışında ben Umre'ye gittim. Sen hiç gittin mi? Benimki beşinci oldu. Senin kaçıncı oldu? Sıfır tabii yok. Sıfır. Hiç. Sıfır hiç. <laughs> Hatırıma ne geliyor biliyorsun. Bir zamanlar işte şeyde İstanbul Boğazı'nda Osmanlı döneminde kayıkla geçiliyor karşıdan karşıya falan. Bir gün işte yeni yetme diyelim işte ilim okuyor falan filan kendini beğenmiş ondan sonra üniversite talebesi üniversite medrese talebesi, talebesi bilmiş kayya e, şey kayıkçıya demiş sen sarf mahif okudun mu falan sarf mahif alırsın <laughs> yok demiş okumadan bir emrin yarısı git demiş falan neyse tam boğazın ortasına gelince bir şey patlamış fırtına fırtına patlamış kayıkçı sormuş yüzme bilir misin demiş bilmem demiş o da senin de bir şey ömrün tamamı gitti şimdi <laughs> Onun için dikkat etmek gerekir. Ee, yani e, boşa kürek çekmemeli. Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.